Borcu olan bir Müslüman kurban kesemez. İster kurbana vacip diyen alimler, ister sünnet diyen alimler, iki tarafın yanında da fark etmez. Borcu olan borcunu kurbana takdim etmelidir. Niye? Çünkü borcu eda etmek vaciptir. Borcu eda etmek farzdır. Yani birinden mal almışsanız, borç para almışsanız onun hakkını ona tekrardan geri çevirmek sizin üzerinize vaciptir. Siz kurban vaciptir deseniz bile borcu takdim etmeniz gerekir. Niye? Biri kul hakkıdır, biri Allah hakkıdır. Allah azze ve celle kulların hakkını kendi hakkına takdim etmiştir. Mesela zekat. Borcu olan insan zekat veriyor mu? Vermiyor. Niye? Kullar, Allah'ın kimsenin zekatına ihtiyacı yok. Lakin borç veren, ticaret yapan insanların verdikleri parayı almaya ihtiyaçları var ki işlerini devam ettirebilsinler. Hakeza kurban da böyledir. Vacip diyen alimlere göre kurban Allah'ın hakkıdır. E, borç kul hakkıdır. Kul hakkı bu konuda Allah hakkının önündedir. Allah çünkü böyle olmasını dilemiştir.